Get strong.
Gol Anahtarı yaz özel programına hoş geldiniz. En son programları bitirirken Euro ile ilgili bir şeyler yaparım belki dedim ama sonrasında belki işte beni takip edenler veya Sokrates YouTube kanalını takip edenler fark etmişlerdir. Orayla bir ufak işbirliğimiz oldu. Ben de doğal olarak hani bununla ilgili bir şey paylaşacak olursam Sokrates'e paylaşayım dedim ki bazıları kullanıldı. Bunlardan bir tanesi bu programın konusu aslında. Orada konuşuldu. Sonrasında Twitter'da da tekrar tartışıldı. Ben de turnuva bittikten sonra etraflıca bütün datalarıyla bunu sizlerle paylaşırım demiştim. En ideal yöntem gene YouTube kanalıma bir video çekmek gibi geldi. Onun için şimdi bununla karşınızdayım. Nedir konumuz? Başlıkta zaten görüyorsunuz. Penaltı, penaltılar. Solaklar penaltı atamaz yalanı. Bu bir yalan, evet. Algımızla alakalı bir şey bu. Belli şeyler hafızamızda daha çok kalıyor doğal olarak ve bunları da genellemeye genelde daha meyilliyiz. İnsan aklı, insan beyni böyle çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Neye bakacağız burada? Solaklar gerçekten penaltı atamaz mı? Ona bakacağız. Bunun için önce tabii ki veri toplamam gerekiyordu benim. Neye baktığımı söyleyeyim. Avrupa'nın 5 büyük ligine baktım yine. Çünkü bu kanalı takip edenlerin bildiği gibi ve Opta'yı takip edenlerin bizim zaten hep karşılaştırma grubumuz o. İngiltere, İtalya, İspanya, Almanya, Fransa liglerinden oluşan 5 büyük ligin dataları. Bunun maç içi lig datalarına baktım. Çünkü bu maçlar zaten penaltılara gitmiyor malum. Burada 10 sezon geriye gittim. Yani 5 tane lig çarpı 10 sezon, 50 tane 50 lig sezonu datası var elimizde. Böyle kocaman bir datamız var öncelikle lig için. Ancak ben bunu ilk başta tartıştığımda ya seri penaltılar daha önemli, orada değişiyor iş dedikleri için seri penaltılara giden turnuvalara da bakmam gerektiğini fark ettim. Bunun için de öncelikle büyük iki turnuvaya baktım. Dünya Kupası ve Eurolar. Dünya Kupası datası Opta'da 1966'dan itibaren var. Bütün maçların çekildiği ilk turnuva. Geriye dönük olarak maçlar analiz edilmiş, dataları girilmiş durumda. Ondan dolayı 1966'dan bu yana oynanan bütün Dünya Kupası maçlarına bugün oynanan herhangi bir maç gibi bakabiliyoruz. O yüzden elimizde penaltı datası var. Euro'larda bu 1980'den itibaren başlıyor. Onun da yine datasını çektim. Sonrasında ise gene bir kez daha Avrupa'ya dönüp sadece Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi'nde gene 5 büyük ligde olduğu gibi son 10 sezonun datasına baktım. Yani toparlamam gerekirse 5 büyük lig için 50 tane dosya, Dünya Kupası için 14, Euro'lar için 11 dosya ve Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi için de 10'ardan 20 dosya, toplam 95 tane dosya indirdim ve bunların datalarını çeşitli şekillerde birleştirip bu belli süzgeçlerden geçirip argümanımızı destekleyecek veya onu çökertecek şeylere baktım. Tabii ki seri penaltılara gidebilen formatlarda, yani Dünya Kupası'nda, Euro'larda, Şampiyonlar Ligi'nde ve Avrupa Ligi'nde maç içi penaltıları ayrı, seri penaltıları ayrı değerlendirdim ki seri penaltılarda işler değişiyor diyenlerin dedikleri doğru mu ona da bakabilelim. Şimdi bu uzun introdan sonra <laughs> her zamanki gibi hemen datalarımıza geçelim artık.
Avrupa'nın 5 büyük liginde son 10 sezonda, yani toplam 50 sezonluk data içerisinde kaç tane penaltı atılmış ona bakıyoruz. Yaklaşık 5500 civarı penaltı atılmış. Bunların 1219'unu sadece solaklar atabilmiş. 4314 tanesini ise sağ ayaklar atmış. Burada şöyle bir sıkıntımız var tabii. Solakları solak diyebiliyoruz ama sağ ayağını kullananları salak dediğimiz zaman sıkıntı oluyor. Salak dediğimizde de öyle bir sözcük yok diyorlar. O yüzden sol ayak, solaklar ve sağ ayaklar <laughs> olarak anlatmaya çalışacağım genel olarak. Burada gördüğünüz gibi solaklar sağ ayaklara göre daha iyi penaltı atıyor diyebilir miyiz? Bence diyemeyiz. <laughs> %1'lik bir fark bize bunu dedirtmez. %78 oranında sol ayaklar, solaklar penaltılarını gole çevirebiliyor. Sağ ayaklarda ise bu oran %77. Şimdi benim hep XG muhabbetlerime şahit olanlar biliyorlar ki ben %79 diyorum. Penaltıların sabit bir XG'si var diyorum. Bu iki oran da ondan küçük. Bunun sebebi çok büyük olasılıkla benim veri havuzumun XG'nin baktığı veri havuzuna göre göreceli olarak daha küçük olması. Demek ki daha büyük datada bu %78.8 zaten aslında. Yani %79'a çok yakın. Bendeki data biraz daha küçük olduğu için oranların biraz daha düşük çıkmasına çok fazla bir sıkıntı yok. Solakların kullandığı penaltıların %16.7'si, sağ ayakların kullandığı penaltıların %17.2'si kurtarılmış. Direkten dönenler ve dışarı çıkanlar da gene burada renklerle gözüküyor. Nereye vurulduğuna da bir bakalım. Çünkü bu da konu oldu. Çünkü şundan dolayı kalecilerin de çoğunun sağ elli ve sağ ayaklı olduğu varsayılırsa işte kuvvetli atladıkları yerler falan filan tartışıldı. Burada şöyle bir trend var aslında. Penaltıya bildiğiniz gibi sağ ayaklı oyuncular soldan yaklaşırlar. Kendilerine göre soldan gelirler ve sonrasında sağ ayakları bir yere vururlar. Genelde geldikleri tarafa vuruyorlar. Yani soldan gelen sağ ayaklar sol alt köşeye vuruyorlar. Gördüğünüz gibi %37.4 sağ ayakların en çok vurduğu yer. Sol ayakların en çok vurduğu yer de sağ alt köşe. Aynı prensiple %35.3 ile. Burada alt ve üst kavramı da işte kalenin ortasından yukarısı, üst aşağısı alt. Onu açıklamaya gerek yok herhalde. Ama sağ ayaklar %43 civarı sola. Topluyorum 6 ile 3, 37 4'ü. Sağ ayaklarda gene %43 küsur civarı, %44 civarı sağa vuruyorlar. Bunu da görmüş olduk. Sayılara bir de böyle grafiksiz bakalım. Dediğim gibi penaltıların %78'ini sağ ayaklar kullanmış 5 büyük ligde geçtiğimiz 10 sezonda. Gol olma oranında ise %78 sol ayakta gördüğünüz gibi. Kurtarılanların oranları da var. Kalecilerin atladığı yerlere de baktığımız zaman sağ ve sola burada gene penaltı atana göre söylüyorum. Yani kalecinin sağ atlama oranı dediğim kalecinin kendi soluna atlama oranı. Çünkü ne demiştik? Solaklar sağdan geliyorlar ve sağa vuruyorlar. Kaleciler de bunu bildikleri için veya belki de işte vuran oyuncu zaten gösterdiği için çoğunlukla vurulan tarafa atlıyorlar kalecilerde. Ama işte bu aradaki %20 civarı bir fark var hatırlarsanız. Bu da işte ters köşe olan penaltıları anlatıyorsa gerek. Kalecilerin sağ ayaklarda sola atlama oranı da gene %56. Yani kalecilerin tercihlerinde de karşılarındaki oyuncunun ayak tercihine göre bir atlama tercihi zaten hali hazırda var. Onlar da zaten bizim bu bildiğimiz data yeni bir data değil. Bu yani çok uzun zamandır ortalıkta olan bir data aslında. O yüzden onlar da onu bildikleri için sağ ayaklar, sol ayaklar sağa, sağ ayaklar sola vurur diyerek ona göre atlamayı tercih ediyorlar daha ziyade.
Şimdi zurnanın zırt dediği yerlere gelelim ufak ufak. Büyük turnuvalardaki maç içi penaltılar. Gene tercih, ayak tercihi gördüğünüz gibi %24'e %76, yani gene 1'e 3'lük bir oranımız var. Yani 4'te birini ancak solaklar kullanabiliyorlar. Gol olma oranında sağ ayaklar turnuva maç içi penaltılarda, büyük turnuvalarda, bu da aşağıda listesi var. Dünya Kupası ve Euro'larda sağ ayaklar birazcık daha iyi ama demin %1'lik farka iyi dememiştik. Burada da bu aradaki 0.7'lik farktan dolayı sağ ayaklar daha iyi kullanıyor diyemem açıkçası. Gördüğünüz gibi çok fazla bir fark yok. Bunun gene görseline de bakacak olursak fark olmadığını bir kez daha görürüz. Hemen hemen aynı, yani iki grafiğin yerini değiştirip sayılarla falan oynasam ya yok bunun dilimi daha büyüktü büyük olasılıkla demezsiniz bile. Peki seri penaltılarda ne oluyor? <laughs> İşte sizin solaklar penaltı atamıyor demenizin sebebi burada. Burada bir kere sol ayakların penaltı atmak için tercihi %20'ye iniyor. Yani 4'te 1'den 5'te 1'e iniyor. Burada da herhalde bir kısır döngümüz var. Solaklar penaltı atamaza. <laughs> Oyuncular ve teknik direktörler de inandığından mıdır nedir? Solaklara seri penaltılarda penaltı daha da az attırılıyor ve belki de haklılar. Çünkü solakların penaltıları, seri penaltıları gole çevirme oranı %70'in altında. Sağ ayaklarda da bu %75'in altına iniyor fark ettiyseniz. Orada da gene %3'lük, %4'lük bir düşüş var. Ama solaklar belki de psikolojik olarak bundan daha fazla etkilendikleri için normalde maç içi attıkları penaltıların neredeyse %10 kadar altında bir orana sahipler seri penaltılarda. Solaklar biraz daha kötü. Evet, burada artık bunun inkar edilecek bir yanı kalmadı. Bu da görsel hali. Burada mesela %69.9'luk dilimin daha küçük olduğunu tartışmaya gerek yok. Gözle görülüyor. %21, yani solakların seri penaltılarda kullandığı her 5 penaltının birini kaleciler kurtarıyorlar. Dışarı falan gitmek de değil. Bu da çerçevenin içine kullanılan kötü penaltı anlamına geliyor ki <laughs> bu datanın içinde yok. Onun nedenini de birazdan söyleyeceğim sırası geldiğinde. Saka'nın son penaltısı da hatırlarsanız sol ayakta kullanılmış kötü bir penaltıydı maalesef. Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi son 10 sezon gene bakıyoruz. Burada da gene sağ ayakların tercihi yaklaşık işte 4'te 1, 5'te 4'te 5'te 4 veya 4'te 3 arasında bir oranda. Ama gole çevirme oranına baktığımızda hemen hemen aynı. Yani %0.1, binde birlik bir fark var sol ayaklarla sağ ayaklar arasında. Bu da gene maç içi penaltılarda en azından solakların bir dezavantajı olmadığı anlamına geliyor. Görsele baktığımızda da gene dediğim gibi iki görsel hemen hemen birbirinin aynı. Pie chartlarımız çok benziyor birbirlerine. Seri penaltılarda ne oluyor peki? Gene 1'e 3'lük bir oran var ayak tercihinde ama enteresan, Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nde bu sefer sol ayaklar %80.
%80 oranında başarı oranı var. %78.2 sağlaklar. Yani burada önemli bir fark yok gene. Aradaki fark %2'nin altında. Ama ilk defa %80'in çıktığını gördük. Demek ki Avrupa'nın üst düzey turnuvalarında bu elemeli turlara gelen takımların solakları biraz daha böyle özgüvenli oluyor. Bu da görseli bunun. Burada gördüğünüz gibi direkten dönen yok. Bu da ilginç. Son 10 sezonda seri penaltılarda hiçbir solak penaltısı direkten dönmemiş. Bunu da sağda solda satabilirsiniz. Komik bir data. Şimdi büyük turnuvaların ve bu Avrupa kupalarının hepsini bir araya karıştırırsak. Çünkü niye? İşte bunların maç içi penaltıları ve seri penaltıları olan formatları bir araya koyalım diyelim. Ve böylelikle böyle kocaman bir datamız olsun gene. Gene gördüğünüz gibi sağ ayaklar daha çok tercih ediliyor. Ancak ayak başarısı açısından baktığımızda solaklarla sağ ayakların arasındaki fark %0.1, yani gene binde bir. Yani bin kere de bir kere fark ediyor. Ona da fark ediyor denilmez. Bu da görseli. Pie chartlarda gene hemen hemen birbirinin aynı, gördüğünüz gibi sadece kurtarış oranı sağ ayaklarda biraz daha fazla. Solaklarda biraz daha direkten dönenler ve kurtarılanlar daha fazla. Gene iki turnuvanın seri penaltılarına tek başına baktığımızda gene tercih oranı yaklaşık bu sefer 5'te 1, 5'te 4'e dönüyor. Yani seri penaltılarda solakların daha az tercih edilmesi konusu gene ağır basıyor. Ve burada hepsini bir araya kattığımızda Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'ndeki solakların %80'lik başarısı büyük turnuvalardaki başarısızlığı birazcık olsun düzeltip %70'in yeniden üzerine çıkartıp %73'e yaklaştırıyor. Sağ ayaklarda ise bu %75.6. %3.3'lük, 3'ün bile altında bir fark için solaklar penaltı atamıyor diyemeyiz bence. Aynı datanın gene pie chart hali. Evet, %72.9. Böyle gözünüzü kısarsanız %75.6'lık olan yeşilden biraz daha küçük gözüküyor. Evet, gene kurtarılma oranı solaklarda birazcık daha fazla, 5'te 1. Euro 2020 datası öncekilerde yoktu. Dikkatli gözlerden kaçmamıştır. Bunun sebebi şu. Euro 2020 bu argümanı çıkartan turnuva olduğu için onun datasını öncesinde topladığım büyük data ile karşılaştırmak üzere ayrı bir data seti olarak kullanmayı tercih ettim. Bence de daha doğru bir yaklaşımdı bu. Ancak tabii burada çok önemli bir sorunumuz var. Çok az penaltıya bakıyor olacağız. Öbür tarafta böyle 5000'lerden, yüzlerden, binlerden bahsediyorken bu turnuvada seri penaltılarda sadece 55 tane penaltı kullanıldığı için yüzdeler ve oranlar biraz daha tabii ki saçılacak. Bu da doğal. Bu turnuvada maç içi toplam 17 tane penaltı kullanıldı. Deminden beri baktığınız görselde gördüğünüz gibi. Burada zaten işte esas sorun çıkıyor ortaya. Bunlardan sadece 2 tanesini solaklar gole çevirebildi 7 penaltının. Yani başarı oranları %28.6, yani 3'te 1'in biraz altında, 4'te 1'in biraz üstünde. Sağ ayaklarda ise gene %70. Yani normal oranımıza %77-78 dersek, yani XG'ye göre %79 da bizim çalışmamıza göre o normalimiz %78 diyebiliriz. Daha yakın sağ ayaklarınki. Solakların attıkları penaltıların %42.9'unu kaleciler kurtardı. Yani o kadar kötü penaltı attılar ki veya kaleciler solakların penaltılarına çok iyi çalışmış olmalılar. Bu penaltıları kurtardılar. Geri kalanlar da direkten döndü veya dışarı gitti.
Bu da görsel ilk defa gördüğünüz gibi kırmızı burada baskın bir şekilde %42.9'la kurtarılan penaltı oranında sol ayaklarda çok ciddi şekilde gözüküyor, gözümüze giriyor yani. Böyle bir sıkıntımız var. Sağ ayaklarda ise gördüğünüz gibi 7'ye 3'lük bir oranla başarı oranına sahibiz. Seri penaltıları gelince ise iş terse dönüyor. Şimdi burada gene final maçına da bağlayacağım birazdan. 38 penaltının gene sadece 9'unu solaklara kullandırmışlar. 4'te 1'den biraz daha az. Ancak bunların 8'i gol oldu ve kaçan tek penaltı demin sözünü ettiğim büyük turnuvalar tarihinde seri penaltılarda penaltı kullanan ilk teenager olan <laughs> Bukayo Saka'nın İngiltere'ye kupaya mal olan penaltısı. Bu arada üstündeki İngiltere forması da bundan dolayı. Ben maçta aslında İtalya'yı tuttum. Çünkü yarı finaldeki o uzatma penaltısı içime sinmemişti. Çok ortadaydım. Onunla beraber tamam dedim, ben İtalya'yı tutacağım bu finalde. Ancak finalden sonra İngiltere'de başlayan o saçma sapan ırkçı dalga nedeniyle burada İngiltere formamı, tişörtümü giyerek İngiliz oyunculara, özellikle siyahi oyunculara destek vermek istiyorum. Formanın sebebi de budur. Konumuza dönecek olursak <laughs> %88.9, yani 9'da 8 solaklar bu turnuvada seri penaltıları gole çevirirken sağ ayaklar 29'un sadece 16'sını çevirebildiler. %55, yani yarı yarıyadan çok az fazla. Bu da oldukça enteresan bir durum. Zaten hani işte dedim ya, solaklarla ilgili konu biraz aklımızda kalanlarla alakalı. Şimdi ben deminden beri Saka'nınkinden bahsediyorum ama Gareth Southgate'in penaltı atsın diye oyuna aldığı oyunculardan diğerleri olan Sancho ve Rashford sağ ayaklarıyla penaltıları kaçırdılar ve burada kaçan 13 penaltının içindeki ikisi bunlardan. Yani bu turnuva özelinde maç içi penaltılarda solaklar, seri penaltılarda ise sağ ayaklar oldukça felaket bir performans sergilediler. Burada böyle bir olayımız oldu. Bu da gene görseline bakacak olursak solaklar çok ciddi şekilde başarılılar. Sağ ayaklarda ise aynı durumu söyleyemiyoruz. Bu arada bütün penaltılarda Euro'da ayak tercihlerine baktığımızda sol ayakların biraz daha yukarı vurmaya başladıklarını görüyoruz sağda. Hatırlıyorsanız sol ayaklarda sağ alt köşe %35 civarındaydı ve ikisinin toplamı %43'tü. Burada da gene benzer bir durum var. Oran toplam yaklaşık %44 gene, onda bir değişiklik yok. Ancak yukarı vurulanlarda biraz daha artış var. Dışarı gidenler falan filan onları da görüyorsunuz. Sağ ayaklarsa sol alt köşeye vurmaya istikrarlı bir şekilde devam etmişler. Her zamanki gibi bağlayalım anlatacağımız şey. Argümanımız neydi? Solaklar penaltı atamaz. Dataya baktık. 95 tane ayrı ayrı penaltı dosyasının birleştirilmesinden ortaya çıkan çeşitli dosyalar ve çeşitli görsellere baktık ve şunu açıklıkla, rahatlıkla diyebiliyoruz ki solaklar penaltı atamaz yalandır. Bu bir şehir efsanesidir. İnanmayın. Söyleyenlere hemen bu videonun linkini gönderin, izlesinler.
Ama şunu da tekrar kabul edelim. Bu turnuva hariç <laughs> büyük turnuvalarda ve penaltılara kalan maçlar olan herhangi bir organizasyonda son 10 senede, 20 senede, 30-40 senede yani datanın gittiği yere kadar baktığımız zaman seri penaltılarda solaklar evet biraz daha kötüler. Ama bu bir sebep mi sonuç mu onu ayrıca tartışmak gerekiyor. Çünkü zaten daha az şans veriliyor ve belki de topun başına geçen solaklar da ya biz bana niye veriyorlar ki biz penaltı atamıyoruz <laughs> diyerek kullanıyorlarsa o penaltıları kaçırıyor olabilir. Sonuçta herkes Hagi veya Alex değil. Bu polemiğe de böylelikle son vermiş olduk. Zamanınızı ayırdığınız için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Eşe dosta tavsiye etmeyi de unutmayın. Linki paylaşın. Ben bu videodaki görsellerin bir kısmını tahmin ediyorum ki Twitter hesabımdan da paylaşacağım. Onun da linki gene aşağıda var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Be strong.